Sevgili seyirciler merhaba. Bugünkü konuğumuz Yusen İnci Lojistik Bursa Satış Müdürü Abdullah Şenkaya. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Nesrin Hanım.
Merhaba. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ABDULLAH ŞENKAYA, Yusen İnci Lojistik Bursa Bölge Satış Müdürüyüm. Ee, iki bin on üçten beri bu sektörün içerisindeyim. Yaklaşık olarak on yıldır sektördeyim diyebilirim.
Ne güzel. Tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Tabii, yani sektöre ilgim şöyle başladı diyebilirim açıkçası. Normalde Fransızca öğretmenliği mezunuyum.
Ha, ne güzel.
Gazi Üniversitesi Fransızca öğretmenliği mezunuyum.
Frankofonsunuz.
Evet, Frankofonum diyebilirim aslına bakarsanız.
Harika.
<laughs> iki bin dokuz yılında departman müdürümüz diyeyim. İlk defa o zaman tanışmıştım kendisiyle. Fakat üniversite okurken bölüm hocamız bizim Fransızca öğretmenliği konusunda biraz daha şansımızın az olduğunu belirtmişti. Benim gibi böyle farklı öğrencilerle çok böyle konuşmayı seviyordu. Çok fazla erkek olmayınca da çok dikkat çekiyorduk açıkçası.
Ha.
O da bana e, lojistik sektörüne e, yani o bu, bu şeyde sektörde ilerleyebileceğimi söylemişti.
Ne güzel.
O an bir ilgim başlamıştı diyebilirim yani.
Harika. Peki firma olarak verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki. Yusen İnci Lojistik olarak uluslararası kara, hava, deniz yolu taşımacılığı, bunun yanı sıra depo ve antrepo hizmeti veriyoruz. Ayrıca Supply Chain Solutions dediğimiz S C S departmanımızda global firmaların tüm satın alma süreçlerini yönetebiliyoruz.
Çok güzel. Peki en önde gelen özellikleriniz nelerdir acaba?
Şunu söyleyebilirim, on yıldır sektördeyim demiştim. Sektörün ilk yılında nasıl heyecanlıysam hala o, o heyecanla kalkıyorum sabahları. Gerçekten işe keyifle gidiyorum.
Ne güzel.
Aslına bakarsanız işimiz biraz sorumlu bir iş fakat e, inanılmaz keyif alıyoruz. Ben çalışırken çok keyif alıyorum çünkü beni çok diri tutuyor.
Harika. Harika, çok güzel. Lojistik ülkemizin lokomotif sektörlerinden biri. Çok büyük ilgi var. Eee, üç yanı sularla çevrili bir, eee, ülkedeyiz. Eee, uluslararası ticaret de çok gelişmiş durumda. Eee, siz dış ticaret de yapıyorsunuz.
Biz dış ticaret yapan firmaların uluslararası taşımalarını yapıyoruz.
Hı hı.
Hani belirttiğiniz gibi Türkiye konum olarak gerçekten lojistik anlamında kalp bölge diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Zaten e, global bir yapıda olduğumuz için biz hem e, Kuzey Afrika, e, Körfez, Orta Doğu, Avrupa ve e, Türkiye Cumhuriyetlerin tam ortasındayız.
Hı hı.
Ve e, lojistik olarak gerçekten merkezi bir konumdayız. Bu anlamda yatırımlarımız da devam ediyor aynı şekilde.
Ne güzel. Daha çok hangi ülkeler var?
Ya şöyle söyleyebilirim, Avrupa'da karayolu parsiyel olarak tüm bölgelere taşıma yapabiliyoruz. Karayolu ve komple olarak. Ee, Kuzey Afrika, Orta Doğu, e, Arap Körfezi'ne deniz yolu yüklemelerimiz oldukça yoğun. O bölgelere çok ciddi çalışıyoruz. Amerika bölgesine e, hem komple hem parsiyelde kapı teslim noktasına varana kadar hizmet verebiliyoruz.
Çok güzel. E, ne tür ürünler gidiyor genelde?
Türkiye'de ağırlıklı olarak Orta Doğu'ya e, ev tekstili, e, mobilya diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Avrupa'ya ise ağırlıklı otomotiv, çünkü otomotivin lokomotif bölgesi diyebiliriz Bursa için.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, Renault, e, Tofaş gibi ha, montaj, yan sanayi, e, aftermarket dediğimiz ürünlerin hepsini Bursa'da görebilirsiniz ve biz de bunların taşımalarını yapıyoruz çok rahat bir şekilde.
Tabii. Montaj falan hepsi orada. Evet. Hı hı. Ne güzel, harika. Peki, eee, geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, firmamız kırk yedi ülkede altı yüzden fazla lojistik merkezi olan bir firma.
Hı hı.
Biz e, Türkiye'de yaklaşık olarak iki yüz çalışan olarak hizmet veriyoruz. Globalde üç milyon, Türkiye'de ise kırk bin metrekare depolama ve antrepo alanıyla hizmet veriyoruz. E, yani firmamızın e, özellikle üç mottosu var. Biz bu mottolara çok değer veriyoruz. Çalışanlar olarak, biz de firma olarak aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Connected, Committed ve Creative dediğimiz mottolar alt arasında.
Ne güzel.
E,
Three C oluyor herhâlde, değil mi?
evet, üç C diyebiliriz ona.
<chuckles> Ne güzel.
Yani bağlılıkla müşterilerimize ve birbirimizle daha yakın, daha şeffaf ilişkiler kurma hedeflerimizi tanımlıyoruz.
Hı hı.
E, Connected kısmında.
Tabii.
Committed'da kararlı, uzun vadeli ilişkilerle beraber e, yapacağımız her işten en yüksek kalite standartlarını her zaman ve en son ayrıntısına kadar takip etmek olarak adlandırabiliriz. Kreatif dediğimizde ise e, herkesin aklına yaratıcılık geliyor. Biz bu değerin e, sadece işi öğrenmek olmadığını, bunun temelinin sürekli olarak daha iyi ve faydalı çalışmalara yönetmelerini sağlamak olarak adlandırabiliriz.
Hı hı. Ne güzel, harika bir motto bu. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Sizin ekibinizde yer almak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii ki ya ben bu konuya çok e, değer veriyorum özellikle e, hem sosyal mecrada hem de e, normalde karşılaştığımızda bu tarz arkadaşlara bilgi vermek hoşuma da gidiyor açıkçası. Hani bir mentor olarak görmeleri, bir abi olarak görmeleri benim de hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Şöyle açıklayabilirim. Sektörümüz çok canlı, çok diri ve her gün gelişen bir sektör açıkçası. Ee, buraya yönlenmek isteyen arkadaşlarımızın öncelikli olarak iletişim temelli bir sektöre gelmelerini bilmelerini isterim. Bizim esas işimiz iletişimdir.
Hı hı.
Biz iletişim alıp iletişim satıyoruz müşterilerimize.
Kesinlikle.
Yani burada dürüstlük, doğruluk her zaman ön plana çıkar.
Tabii, o var ama yani iyi bir iletişim ne istiyor?
Kesinlikle.
Zamanlama, hedef.
Hedefleri olan, özgüveni olan, özellikle özgüveni olan arkadaşlarımızı bu sektöre görmek istiyoruz. Çünkü e, Biz her gün hiç tanımadığımız insanlarla karşılaşıp onlara kendimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Ve bizim sektörümüz hizmet sektörü olduğu için satışı zor bir sektördür. Çünkü biz aslına bakarsanız ortada olmayan bir ürünü satmaya çalışıyoruz. E, bu da bizi biraz daha yoruyor açıkçası diğer sektörlere göre. Yani o yüzden tercih edecek arkadaşlarının da bunu bilerek tercih etmelerini istiyoruz.
Hı hı, evet. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki e, şimdi de bahsettiğim üzere e, iletişim lokomotifi olan bir sektörün içerisindeyiz. E, doğru ve hızlı iletişim kurmak için her şeyi tam anlamıyla bilmek gerekmiyor. Sadece bilgiyi doğru aktarmak gerekiyor. E, biz müşterilerimize e, bilgi verirken onun doğruluğunu ve efektif olmasına özen gösteriyoruz. Ee, özellikle onlardan beklentimiz de e, bizi anlamaları ve en azından bizi kendi yerlerine koyup öyle cevap vermelerini bekliyoruz. İzleyenlere de e, izleyenlere burada e, teşekkür etmek istiyorum sizlere öncelikle. Yani bize bu fırsatı tanıdığınız için. Hem size hem de izleyenlere.
Rica ederiz.
Şirketimizin genel müdürü başta olmak üzere arkadaşlarım adına hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizi burada ağırlayıp bu imkanı sağladınız.
Çok mersi. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gerçekten keyif aldım.
Bizim için de çok mersi. Bugünkü konuğumuz Yusen İnci Lojistik Bursa Satış Müdürü Abdullah Şenkaya'ydı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.